Selam canlarım, nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Şimdi bana özelden çok yazdınız, çok sordunuz. Ben de hemen cevaplamak istedim. Bakalım hayatınıza yeni kim geliyor? Beklediğiniz bir haber varsa ya da beklediğiniz bir kişi varsa onunla ilgili de olabilir. Ama öncelikle yeniliklere ve güzelliklere bakmak istiyorum. Bakalım hayatına e, yeni olarak kim geliyor, ne geliyor? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Uzun zamandır yalnız olabilirsin arkadaşım. Yenilikten ziyade ilişki yaşadığın, şu anda soğuk bir enerjide olduğun birisi olabilir. Yani burada ilişkide e, üzerine bir hayli yüklenildiğini, aşırı yüklenildiğini ve yorgun olduğunu görüyorum. E, psikolojik olarak şu durumda olabilirsin. Böyle hayatında bir şeyler yolunda gitmiyor olabilir. Yeni yeni toparlama aşamasında olabilirsin ve birilerine, partnerine, ailene olabilir, çevrenden insanlara çok öfkelisin. Ağzın çok laflı sözlü, mahkemelik süreci olan e, arkadaşlarım olduğunu görüyorum ya da bir takım durumları, olayları muhakeme ediyor olabilirsin. Bakalım hayatına ne geliyor dediğim zaman <clears throat> hayatına bir netlik geliyor arkadaşım. Birli vadelerde bir durum, beklediğim bir durum netlik kazanabilir. Bu geçmişten birisi muhtemelen. Şöyle söyleyeceğim. Rahatına, konforuna e, düşkün birisi olabilir. Böyle hayalperest birisi olabilir. E, seni başkalarına tercih etmiş e, birisi olabilir. Ama burada kadersel bir döngü var arkadaşım. Yani hala bir enerjisel anlamda aslında e, bağınız tamamen kopmamış. Bunu da bilmeni istiyorum. Böyle işi gücü yerinde olabilir. E, kariyer sahibi birisi olabilir. Öncelikle biraz böyle toy bir enerjide, kaç yaşında olursa olsun e, ama size duyguları olan birisi ve belki aranızda engeller var, belki bir takım güçlükler var, belki bir takım çözümlenmemiş problemler e, yaşadığınız birisi geliyor arkadaşım. Pek yenilik göremedim ama neyse devam edeyim. Bakalım. Peki başka, başka neler geliyor canlarımın hayatına bakalım. <clears throat> Evet. Evet, aynen e, devam ediyoruz. Bakın.
Bir yolculuk yapabilirsiniz bu arada. Bir yoldur, seyahattir ya da bir ilişkiden tamamen gitmek zorunda kalmışsınızdır. Sırtınızı dönmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Beklediğiniz bir para varsa, bir iş, bir terfi, bir durum varsa bu gerçekleşebilir arkadaşım birli vadelerde. Ve bakın geçmişten gelen birisi görüyor musunuz? Bir mutsuz ya da bu da siz de olabilirsiniz. Bakın sizin için de yorabilirim. Şu anda yalnız, mutsuz, önünde seçenekleri, başka seçenekleri olan ama hala eskiye takıntılı arkadaşlarımı görüyorum. Kafanızın içinde böyle indiriyorsunuz, bindiriyorsunuz. Birileriyle tartışmış, münakaşa etmiş de olabilirsiniz. Zihninizin içinde de bir şeylerle kendi kendinize sanki karşınızda biri varmış gibi böyle laf sayıp e, tartışıyor olabilirsiniz. Evet, eskiden bakın özlem duyduğunuz birisi hayatınıza gelecek. Ben diyor bu ilişkiyi diyor birli vadelerde diyor taçlandıracağım diyor. Şöyle göstereceğim. İleriye yönelik, seninle ileriye yönelik bir şeyler düşünüyorum ve aramızdaki bu dengeyi, uyumu sağlayacağım diyor arkadaşlar. Evet, sizi yıkıma uğratmış birisi, sizi üzmüş birisi. Öncelikle belki hayal kırıklığına uğrattı, belki büyük bir yıkım, büyük bir acı yaşatmış olabilir, çok üzmüş olabilir bu arkadaş. Ee, bu vitaminsiz, cibiliyetsiz geliyor. Haberiniz olsun. Ay şöyle yeni bir şey çıkmadı. Bakacağım. Peki kabul edersin etmezsin tabii. Bakalım edecek misin? Ona bakalım. Eski gelirse kabul edecek misin? Askıya alacağını düşünüyorum. Kararsız kalacağın bir döneme girebilirsin sürece ve bu durumu aslında gerçekten e, düşüneceksin. Hemen karar vermeyebilirsin. Çünkü artık karşı tarafa <clears throat> çok pardon güveninin olduğunu düşünmüyorum. Ama arkadaşım bak bazılarınız için güneş kartı verdi. Böyle e, çocuk gibi sevineceğiniz e, bir durumda olabilir. Bazıları dediğim gibi iki versiyon halinde söylüyorum. Bazıları da düşünecek, e, güvenmiyor. Derinlerde aslında size sevgisi olan birisi, bakın adım atmayı düşünen birisi görüyor musunuz? Sizi hala e, seven, sizi e, hanım kardeşlerimi imparatoriçe edasında gören, e, erkek kardeşlerimi ise imparator edasında gören, o beni gerçekten sevdi, temiz sevdi, değer verdi. E, gitmiş deneyimlemiş de olabilir bu nohut beyinli başkalarıyla. Evet. Bu insan hayatınıza geliyor arkadaşım. Şöyle söyleyeceğim bakın. Birçoğunuz, birçoğunuz kabul etmeyecek gibi görünüyor. E, çünkü çok dengesiz bir enerjide, gördüğünüz gibi ikilemlerde, e, neye karar vereceğini bilmeyen birisi. Bakın burada e, aile kartı verdi. Şöyle söyleyeceğim. Ciddi bir ilişki ya da aile kartı olabilir. E, bu cibiliyetsiz e, size doğru bir adım atmak istiyor. Altılı vadelerde de olabilir. Birli ve altılı vadeler çıktı. Peki Bakalım, birçoğunuz kabul etmeyi düşünmüyorsunuz. Bakalım. Bakalım, bakalım. Evet, üçüncü kişilerin etkisi çok büyük. İlişkinizde partner girmiş olabilir, araya aile girmiş olabilir. E, bunun nohut beyni gerçekten beyin yoktur içinde. Bu cücük beyinle anlatabiliyor muyum? Ya böyle kendini işine gücüne vermiş olabilirsin. Kendine odaklanmış olabilirsin. Bu arada şehir dışı, ülke dışı seyahatlerin olabilir arkadaşım. Hayatına bak aşık olabileceğin, aşık olabileceğim e, aşıklar kartı verdi. Seni gerçekten anlayabilecek, değer verecek. Evet, yeni bir enerji bekliyordum. Bir insan gelecek arkadaşım. Ya yeni tanıştın ya da e, bu insan hayatına gelecek. Alma verme dengesini kurabileceğin, seni mutlu edebilecek bir kutlama yapacaksın. Bak böyle bir doğum günü olur, nişandır, sözdür, düğündür. E, böyle bir e, ya da çok sevineceğin bir durum olabilir. Böyle bir insan, kariyer sahibi, bakın işi gücü olan, kariyer sahibi, kendi işi olabilir daha çok. Birisi, yeni birisi hayatınıza gelebilir arkadaşım. Evet. Ama tabii e, şunu da söylemem gerekiyor ki kimselere güvenmiyorsun. E, inanmıyorsun. Çok haklısın. E, o yüzden özellikle yeni tanışacağın insanlar için ne olur? Hemen böyle özelini devirip dökme. Dökme. Bir takip et, bir anla, dinle, e, gözlemle. Anlatabiliyor muyum? Hemen böyle yakın temasta bulunma. Artık eski yaptığın hataları yapma arkadaşım. Bu arada çok büyük adaletsizliklere uğramış olabilirsin. Mahkemelik durumun olmuş olabilir. E, adalet kartını şöyle yoracağım. Sana kim adaletsizlik yaptıysa bunları birer birer ya görürsün ya duyarsın arkadaşım. Yani senin arkandan çok iş çevrilmiş. Bunu da bilmeni istiyorum. Bak etrafında o kadar çok fırıldaklar var ki arkandan iş çevirenler, yalan söyleyenler, e, maskeli insanlar, ikiyüzlü insanlar, e, düzenbaz insanlar. E, psikolojik olarak şu durumda olabilirsin ama hayatına güzellikler geliyor. Yapmak istediğin bir şey var bak, uzun zamandır düşünüyorsundur. Hareketsiz, eylemsiz kalıyor olabilirsin. Lütfen bu neyse bunun için <clears throat> adımını at. Çünkü çok başarılı olacaksın. Yıldız gibi parlayacağın bir durum bu. Artık ne düşünüyorsan işle alakalı olabilir, başka bir şey olabilir ve insanlara karşı bak çok mesafelisin. Çok e, soğuk bir enerjide olabilirsin. Seni böyle soğuk bir enerjide görüyor olabilirler. Bu yeni kişiyle bir e, tanışma, bir buluşma, bir böyle uyum olacak arkadaşım. Çünkü geçmişten çok yaralısın. Bak kalbin çok yaralı, korkuların var. Acaba ne yaşanacak, ne olacak, ne bitecek diye güzel bir döneme giriyorsun. Bu insan duygusal bir insan.
Bak görüyor musun? Bolluğun, bereketin olacağı bir döneme giriyorsun. Aa, çok güzel geldi değnek ası. Yani bu sana sistem tarafından aslında sunulmuş ilahi bir mucize diyebilirim. O yüzden çok iyi değerlendir. Geçmiş de geliyor. Ee, geçmişten gelenleri aman at gitsin Allah aşkına, böyle mıy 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 hep söylüyorum. Bu nohut beyinlileri, bu şizofrenleri sakın hayatınıza almayın. Yeniliklere her zaman açık olun. Ee, umarım her şey dilediğinizce güzel olur arkadaşım. Arkadaşım sen çok kıymetlisin, çok değerlisin. Ee, her şeyi iyi gözlemle, ona göre değerlendir. Kendine de iyi bak. Hoşça kal.